Sen benim içimde kanayan gülsün, ümit oldun, sabır oldun, sır oldun. Gönlümün en hazin köşelerinde beste oldun, şarkı oldun, söz oldun. Yıllarca sakladım seni kalbimde, kahır oldun, zehir oldun, yaş oldun. Yine bugün sensiz, yine sensiz, ağlıyor bu gözlerim. Yine bugün sensiz, yine sensiz, yanıyor bu yüreğim. Yine bugün sensiz, yine sensiz.